Hepinize selamlar arkadaşlar. Şimdi hostelden çıktım. Şehir merkezine doğru gideceğim. Bugün çok fazla vaktim yok. O yüzden ChatGPT'ye sordum. Dedim 5 saate neler yapabilirim? Rota çizdi. Ona güvenerekten 5 saatimi onunla geçireceğim. Çünkü akşam otobüsüm var. Buradan da Strasbourg'a geçeceğim. Bu arada kaldığım hostel de çok güzeldi. Hoş, tatlıydı herkes. Yataklar da rahattı ve kimse horlamıyordu. O yüzden çok güzeldi. Umarım yarın aynı şeyi Strasbourg için de söyleyebilirim. Şu anda Markt Meydanı'ndaymışım. Umarım doğru söylüyorumdur isimleri. Bugün şansıma hava birazcık kötü, kapalı. Ama yine de o kadar soğuk değil. Az önce gördüğüm yerde işte belediye binası vardı. Müze vardı. Burada da yine aynı şekilde yine bir solumda bir müze. Ama müzeye girecek maalesef vaktim ve zamanım yok. Açıkçası ben Brüksel'i daha çok beğenmiştim. Meydan olarak en azından. Böyle bir şey gördüm. Diyor ki müze diyor kapalıdır çünkü düğün vesaire okumuşsunuzdur zaten. Bu yüzden müzeyi kapatabiliyor musun ya? Düşünsene Topkapı'yı kapattığını falan. Onun gibi bir şey mi bu yani? Hemen göstereyim müzeyi. Şöyle bir tatlıcı gibi bir yer buldum. Ve bana çok tanıdık geldi. İsminden dolayı bakınca zaten aldım. Marsipan. Bu İspanyolca'da masapan diye geçiyor. Böyle Christmas zamanında yedikleri tatlılar. Bizim lokumu andırıyor ama lokum gibi değil açıkçası. Bayağı farklı. Genelde badem kullanarak yapılıyor. Ama bunlar içine farklı şeyler de eklemiş. Mesela çikolata, Antep fıstığı, roses gül olsa gerek. İşte frambuaz gibi. Bu şekilde ilk uzaktan bakınca peynir sandım. <laughs> Ama sonra dedim ki yani bademli peynir herhalde yoktur bu şekilde. O yine bisiklet insanlar geziyor. Şehir turu yapıyor. Church of Our Lady. Bizim ana ya da bizim kadının kilisesi oluyor Türkçe karşılığı. İçeride Madonna ve çocuğunun Michelangelo tarafından yapılan heykeli vardı. Hatta çektim ama sonra da okudum ki meğer o 1800'lerde Hasara uğramış. Ve ondan sonra bunun bir benzerini ondan ilham alınarak başka biri tarafından yapılmış. Ben de orijinalin nerede olduğunu sordum şu an. Yani tamamen hani yok mu oldu yoksa hani bir kısmı falan hala duruyor mu gibisinden. Orada çalışan da bana dedi ki müzede şu an. İsterseniz orijinalini orada görebilirsiniz. 7 euro ücreti var dedi. Ben dedim teşekkür ederim. Çünkü yeteri kadar şu an harcadığımı düşünüyorum. Çünkü böyle 7, 5, 7, 5 bayağı oldu yani. Şimdi kiliseden çıktım. Kilisenin yanında şöyle pazar gibi bir yer gördüm. Oraya geldim. Burada böyle değişik şeyler satıyorlar. Küçük böyle biblolar, tabaklar. Bu kahve öğütücü galiba değil mi? Sanırım. İkinci el artık bit pazarı gibine dönmüş. Tenten. Tenten buranın ya. Bakmadım ama buranın olması lazım. Tenten maceraları. Şirinler de galiba buradan olması lazım. Bu değil tabii ki de. Dur ya da karşı tarafa bakalım. Bu arada burada insanlar böyle bota binip şehir turu yapıyorlar. Burada abim anlatıyor. Oy şuna bakın, şuna bakın lan çarptık. <gasps> Allah korktum. Mermiye benziyor. Kapı tokmağı. Pas içinde. Ama ne kadar hoş. Bunu bir temizlesen aslında. Ya bu tarz şeyler hoşuma gidiyor ya. Kapı tokmaklarında olsun işte bu tarz. Hani daha estetik geliyor ya. Minimalizmin canı cehenneme. Her şey minimalist olacak diye dümdüz, bembeyaz, simsiyah. Bence biraz renk katmak lazım yani. Burada tütsü galiba yanan. Evet. Yanıyor. Kolyeler, küpeler. Ne kadar güzel bir kartpostal. Çok nostaljik. Bu pullu bir de. Gerçekten pullu. Tarihi falan yazıyor mu acaba? 1913 mü yazıyor? Bu gerçek mi ya? Birinin kartpostalını mı tutuyoruz şu an? Bu arada hava soğudu. Ben ceketimi giydim. Yani hava inanılmaz ya. Gerçekten güneş olduğunda yine idare ediliyor ama güneş gitti yani ki gitti şu an. Direkt buz, buz yani. Direkt kış geliyor yani. Ben size birkaç şey daha göstermeye devam edeceğim hoşuma gidenlerden. Ha, Pinokyo. Pinokyo İtalya'ydı galiba değil mi? Aynen. İsminden de anlaşılacağı üzere doğru doğru. Sokaklara bakar mısınız? O kadar güzel ki. Çok üşüyorum. Ha, abartmayayım da o kadar da. Yani üşüyorum. Soğuk.
Bakalım burada ne var? Evet. Yine başka bir Belgian çikolata. Yine burada da bir başka çikolatacı var. Çok güzel çikolataları da var aslında böyle. Güzel. Kuru meyveli, fındıklı. İşte değişik şekillerde falan. Bu ne ya? Şey şeklinde. İngiliz anahtarı. Ha, burada bir çorap. Ne kadarmış çoraplar? Çok hoşuma gidiyor açıkçası böyle hoş olanlar. Ha, 5 euro. Bir tane alalım. İçeride ilahi mi ne okunuyor bu arada? Kur'an okunuyor galiba. Evet, Kur'an okunuyor valla. <laughs> Arkada kilisede çanlar çalıyor. İçeride Kur'an okunuyor. Yani bayağı kozmopolit bir yerdeyim. Şu hoşuma gitti ya 5 euroya. Şunu alacağım. Ha, şunlar da çok hoşuma gidiyor açıkçası. Şunlardan da bir tane alsam. Şöyle rengarenk. Çok tatlı geliyor. Ne kadarmış? Bir tanesi 4. Ha, burada yazıyor. Bir tanesi 4, 3 tanesi 10. Bundan mı alsam ya? Bir tane bundan alacağım. Ben bunu kapatayım da daha rahat seçerim. Yani yaklaşık bir yarım saat olmuştur. Bu saat kulesinin çanlarından güzel böyle melodiler çalıyor. Size dediğim gibi Tenten'in <laughs> yerine geldik. Bilmiyorum nereye geldim ama bak burada yazıyor Tenten Chapel First Floor. Galiba Tenten'le ilgili böyle ürünlerini satın alacağımız bir dükkan. Evet bak demiştim. Aha da burada. Tenten ve onun çöpüşü. Yoruldum ya. 5 gündür 4 gündür yürüyorum ya. Ama hem de hiç durmadan yürüyorum. Yani bütün gün boyunca. Aha da buldum Tenten'i. Tintin. Aa, onlar Tintin diyordu. Orijinal yani biz Tenten diyorduk galiba. Değil mi Tintin? Bence Uncharted'ın babası Tintin'dir bu arada. Fikir babası en azından. <laughs> Bana çok anımsatıyor. Şirine. 7 euroymuş. Geri bırakıyorum Şirine'yi. Tintin 6,5 euroymuş. Anahtarlıklar. Çok tatlı. Aa, Marsupilami. Bu da mı buradan ya? Tenten'in galiba müzesi mi bu? Muse diye yazdıkları. Sanırım. Bilmiyorum. Bir yere girdim. Şu an kimse yok olduğum yerde. Oo, çoraplara bakın. Ama ne kadar? Bir çorap 12.90. Ama hoşmuş bayağı. Evet, bahsettiğim yerde düğün oldu şu an.
Tanımadığım birinin şu an düğününü <laughs> çekiyorum. <laughs> Yani bugün müze bu yüzden kapalıymış. Şu an şehrin merkezinde, direkt meydanında. Düğününüzü burada yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Düğün yapmak isterseniz. Gördüğünüz üzere. İlk defa ben de görmüş oldum nasıl olduğunu. Baya hoş, tatlı. Gelinin annesinden bir bilezik, damadın eniştesinden. Şehir merkezinden 5 dakika bile uzakta sayılmayacak kadar yakın bir yerde parka geldim rastgele. Kahve dükkanı arıyordum. Güzel bir yerde oturup dinlenmek, tuvalete gitmek için. O arada bir ses duydum ve parka geldim.
Hoe zit dat voor jullie?
Bayağı güzel, hoş bir yer. Burası da neymiş böyle bakalım birlikte. Toplanma alanı gibi. Oo, çekim falan yapıyorlar. Hello. Bilmem bir şeyler oluyor ama anlamadım. Şimdi müziği duyunca şey oldum ya. Beni aldı götürdü. Gidesim gelmedi şu an. Burada kalmak istiyorum. Bayağı hoş. Vallahi geldi ve aşırı büyük. Bayağı büyük. Şöyle hamburgerle birlikte patatesiyle. Şimdi bakıp ben de deneyeceğim. Patatesine bakacağım. Çok sıcak. Bayağı güzel. Bayağı güzel. Bayağı güzelmiş. Cidden cips yiyormuşsun gibi. Thank you so much. Yanında da sarımsaklı mayonez söyledim. Sadece patates denemek istemiyordum. Yani biraz da hani protein olsun diye. O yüzden hamburgerin yanında zaten aynı patatesi verdikleri için benim hamburgeri söyleyeyim. Yanında patates geliyor. Yanına da işte buranın yerel bir birasını söylediler. Bruges Zot galiba. Zot mu Rot mu okuyamıyorum daha doğrusu. O da güzel. Asıl şimdi bir burger'a bakalım. Burger bayağı büyük. Hem de öyle böyle değil. Bayağı bayağı büyük. Akıyor yani. Her yerim ketçap oldu. Ama anlayamadım tam. Açık konuşacağım. Hiç güzel değil burger. Yani eti şey gibi, BİM eti gibi. Biraz hayal kırıklığı. Demek ki sadece patates söylemek gerekiyormuş. Hatta içinde şöyle göstereyim size. Zaten şeklinden belli oluyordu, biliyor musun? Yani içerisi de böyle duruyor ama bence çok bir olayı yok.
Şimdi burger yedikten sonra patates kızartması birlikte hemen yanında bir wafflecı vardı. Oraya geldim. Böyle bitter çikolatalı. Buranın meşhur waffle'ını aldım ve çok şanslıyım ki arkamdaki manzara da müthiş. Biraz daha geri alayım şöyle. Böyle bir terası vardı. Şanslıydım. Yorumlarına baktım buranın. Yani Türkler bayağı kötü demiş. Çikolatası güzel. Bitter çikolata. Normal. Yani standart. Bayağı yumuşak duruyor. Ben bunu ama çatalla değil de direkt elimle yemek istiyorum. Çünkü sanki bu çok çatalla yenecek bir şeye benzemiyor. Şöyle elimi altına alıp. Yumuşacık. Güzel. Şekeri bayağı az. Bayağı az. Bayağı güzelmiş ya. Sıcacık. Yumuşacık. Fiyatı da 4 euro. Düz hali. Ben çikolata eklettirdiğim için 1.70'ti. İşte diğer şeyler var işte çilek vesaire. İşte 1-1,5 euro, 2 euro arası daha doğrusu 1-2 euro arası değişiyor fiyatları. Yani bu bana 5.70'e mal oluyor. Güzel, hoş. Arkası da bayağı güzel. Bir manzarası var. Böyle bir teras olduğunu hiç beklemiyordum açıkçası. Bayağı hoşuma gitti. Kimse de yok. Rahat rahat. Oh. Bardakları falan da nasıl yıkıyorlardı biliyor musunuz? Tam önünde de çekemedim ama direkt böyle çeşmeyi böyle lavaboyu kapatmışlar. Lavaboya tıkacı da koymuşlar. Oradan mesela hazır su var. Üstü kapalı. Sabunlu su yani güya. Bardağı bandırıyor, çıkarıyor. Öyle içmeye devam ediyorsunuz. Ama kimse tabii mutfağı göremediği için ben böyle şans eseri önünden geçince gördüm. Yani çok hoş bir yer diye tavsiye etmem. Patatesinizi gidin bence başka yerden yiyin. Burgerde hiç bulaşmayın. Her yerde de burger yemeyin. Ben yavaştan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın.